Evet, yolun açık olsun Ekrem İmamoğlu. Erken kalkan erken gider. Yani yol çabuk biter derler ama tabii nereye doğru biter bilemem yani. Doğru adımlarla gidersen seçime gidersin ama çok erken kalktın biraz bana göre. Hani erken değil anca falan diyorsun belki ama yani belki bu defolar dediğimiz yani hakkında yapılan soruşturmalar biter. Yolun açık bir şekilde gidersin. Onun için derler ya, yolun açık olsun, ayağına taş değmesin. Biz de onu söyleyelim. Parlamenter sisteme geri döneceğiz dedi. Ben buradan söylüyorum. Açık ve net kendi adıma konuşuyorum. Rıdvan Akgün olarak konuşuyorum. Yarın seçim bitsin. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre Ekrem İmamoğlu seçimi kazansın. Cumhurbaşkanı seçilsin. Yazın bir kenara. Asla parlamenter sisteme dönmez. Niye dönmez? Çünkü Cumhurbaşkanlığının kararnamelerle o yetki, o gücü asla bırakmak istemeyecek. Ekrem İmamoğlu açık ve net söylüyorum. Bırakmaz. Çünkü elli altmış yıldır Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelememiş. Türkiye'deki özellikle kamudaki yapılanmayı tamamlaması için etkin bir güç gerekiyor. Kalkıp da parlamenter sistemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde orada burada bir adım atamayacağını biliyor. Onun için de dönmez kardeşim. Şu anda seçim kazanmak için tek adam yönetiminden çıkıyorum. Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Biz bu hikayeleri daha önce gördük. Yani bunu kimse yemez. Ha burada tek kişi yönetimi yapmayacağım. Ortak akılla yapacağım. Parlamentoyu kullanacağım. Bunları söyle de e, biz de inanalım. Doğru mu? Bunu derse tamam.